Herkese merhaba arkadaşlar, ben ERO. Bugün ne yapıyoruz? Brawl Stars tier list yapıyoruz arkadaşlar. Kendi görüşlerimle yaparsam nasıl olur? Onu göreceksiniz. Ama arkadaşlar bu 2025'te bunda galiba Ali yok. Bir bakalım, ekrana vereyim. Ali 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 ya. Ali yok, evet. Çok da önemli değil. Ali zaten arkadaşlar olsam manyak bir şey koyardım. Bu arada arkadaşlar göstereyim, manyak bir şey. Manyak bir şey, güçlü, ortalama. Şöyle aşağı alayım, siz de görün. Manyak bir şey, güçlü, ortalama, kötü, oyunda olmasa da olur var arkadaşlar. İşte bunlardan başlayacağız. O halde arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar için like atmayı, hala kanalda abone olmayı unutmayın. Bu arada bir şey söyleyeceğim. İstanbul 35 derece, hissedilen 46 anasının. Neyse, videoya geçelim. Evet abi, burada ne var? Aa, 8 bit. 8 bitten başlıyoruz. Oo, bir limonatamdan yudum alayım. Oh. Şimdi 8 bit gel bakalım. Şimdi 8 bit olsam nereye koyardım? Oyun olmasa da olur. Kötü var, ortalama var, güçlü var, manyak bir şey var. Şu manyak bir şeyden bir alalım be. Şimdi arkadaşlar karşıma bir 8 bit geldiğini düşünelim. Çok yavaş bir karakter. Ortalama mı kötü mü, oyun olmasa da mı olur mu? Şimdi bence arkadaşlar bir ortalama karakter diyelim. Çünkü hem yavaş olması arkadaşlar kötü. Ama vuruşları gayet iyi, tutturduğu zaman fena vuruyor ve ultisi de yani çok da iyi sayılmasa yani idare eder, ortalama diyelim. Şimdi Amber'a gelelim. Evet arkadaşlar, Amber arkadaşlar manyak bir şey değil tabii ki de. Güçlü mü güçlü, güçlü mü güçlü mü, ortalama mı ortalama ama kötü ve oyunda olmasa da olur değil yani. Yani şimdi bu ortalama ile güçlü arasında kalacağız. Çünkü hani hızı olsun, vuruş şeyi olsun. Yani şöyle olduğu gibi vuruyor. Mermisi yavaş da olsa da vurduğu zaman çok güzel vuruyor ultisiyle beraber. Yani bu 8 bitin yanına olmaz. Bence bunu bir güçlüye alalım arkadaşlar. Şimdi geldik Ash. Aha. Şimdi arkadaşlar Ash nasıl bir karakter? Kötü bir karakter. Yani hiç ısınamadım Ash'e. Gerçekten kötü bir karakter arkadaşlar. Yani benim gözümde oyunda olmasa da olur yani. Hiç beğenmedim, ciddiyim. Oğlum çok yavaş vuruyor. Vuruş mekaniği falan saçma yani ya. Evet, gelelim Barley'e. Arkadaşlar Barley oyunda olmasa da olur değil tabii ki. Kötü de değil. İyi karakter çünkü bıraktığı şey 2-3 defa verdiği hasar. Yani iksir olsun. Yani ortalama bir karakter mi? Evet, ortalama bir karakter. Yani bir Dynamike değil yani. Evet, geldik Bea'ye. Aha. Arkadaşlar Bea bildiğiniz gibi canı çok da fazla olmayan bir karakter ama birinciyi vurduğu zaman ikinci vuruşu o kadar yüksek hasar veriyor ki yani Frank'i bile alabiliyor yani o vuruşla. Ondan yani güçlüye koyalım. Manyak bir şey de değildir tabii ki. Ben bir rica etsem patatesinden bir ısırık alayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, geldik Belle'e. Belle oyunda olmasa da olur değil be yani. Çok da iyi bir karakter değil bildiğiniz gibi. Yani güçlü güçlü de değil. Çok da güçlü değil. Yani ortalama bir karakter olduğunu düşünüyorum. Siz de bana belki katılıyorsunuzdur. Liste hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu arada?
Yani son kısma gelene kadar. Buraya kadar izleyin. Video sonuna kadar izleyin. Hem detayıma bakın, artı bir de listenin sonuna kadar izleyin. Yani şeyimi görün, yorumlarımı görün en azından. Ona göre bir şikayetinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Bibi. Evet arkadaşlar, Bibi yani güçlü bir karakter ama manyak bir şey değil çünkü vuruşlarından kaçabiliyorsun. Mesela şuraya doğru mu vuruyor? Yani şuraya şöyle kaçabiliyorsun yani. Ondan yani güçlü ama ortalama bir karakter diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi sen nasıl bir karaktersin? İyi karakter, vuruşları iyi de yani çok da iyi sayılmaz. Yani güçlü ama ortalama bir karakter diyelim. Evet, geldik Bo'ya. Evet arkadaşlar, Bo. Ultisi çok da iyi değil. Ultisini hiç beğenmiyorum. Daha iyi bir ulti gelebilirdi Bo'ya. Ama vuruş mekaniği olsun, kaçış şekli olsun, yani ortalama bir karakter diyelim. Evet, Brock. Geldik Brock arkadaşlar. Yani Brock menzili uzun. Hem vurduğu zaman alt tabaka da vuruyor. Yakına gelse de aynı hasarı vurduğu için yani yüksek hasar da vuruyor. 4 mermisi de oluyor yıldız gücünde. Yani bence güçlü bir karakter arkadaşlar. Haksız değilimdir umarım. Yani sizin yorumlarınıza göre. Evet, geldik. Bull yakın harici, yani yakında manyak bir şey. Ama böyle değil yani, yakında manyak bir şey. Uzaktaysa arkadaşlar düşüyor yavaş yavaş ve artı ultisi de iyi. Yani senin dibine geldiği zaman seni tokatlar. Bundan arkadaşlar dolayı yani bunu güçlüye tabii ki de almayacağım. Ortalamaya alacağım çünkü yani ortalama bir karakter. Evet, geldik Buzz'a. Buzz'ın vuruşu iyi. Seni yakaladığı zaman ondan kaçışın yok. Yani bir şekilde kaçamıyorsun bundan. Yani tutuyor, yanına geliyor, sabit kalıyorsun, vuramıyorsun. Yani arkadaşlar ondan dolayı Buzz hakikaten güçlü. Ama arkadaşlar manyak bir şeye ben bunu koyarım. Cidden manyak bir şey arkadaşlar. Yani olmuyor. Yani bitmiyor. Şimdi geldik arkadaşlar Byron'a. Byron oyunda olmasa da değil de kötü de değil. İyi ortalama karakter. Zehirlemesi falan ayrı güçlü yapıyor zaten de onu yani. Can olsun, ulti olsun, ulti. Yani ortalama karakter diyelim. Bu arada kötü hiçbirisini koymadı. Çünkü kötü karakter. Bu da kötünün daha aşağısını hak ediyor. Carl. Güzel karakter. Şeyini çok seviyorum. Neydi onun adı? Aksesuarını gerçekten çok seviyorum. Şu atıyor ya, oraya gidiyor falan. Yani bayağı hoş. Güçlü karakter ama çok da güçlü değil. Ortalama karakter diyelim. Colette. Aha. Colette arkadaşlar gerçekten güçlü bir karakter. Anlamıyorum ben bu karakteri. Yani bayağı güçlü bir karakter. O yüzden ben bunu güçlüye koyarım. Colt'a geldik. Colt güçlü karakter. Yani vuruş hızı olsun, onunla bununla olsun. Yani kapışmak zor, aksesuar olsun. Kaçışın zor yani bayağı. Yani yakaladığı zaman tutturması bayağı iyi tutturuyor yani. İyi tutturan bir karakter diyelim biz buna. Bu yüzden arkadaşlar Colt'u da bir güçlüye koyalım. Crow. Arkadaşlar Crow canı az bir karakter ama zehirlemesi, kaçışı, vuruşu falan. Yani bence de bir güçlü karakter. Daryl. Ve arkadaşlar biraz daha hızlanalım. Daryl arkadaşlar. Yani benim gözümde yani ortalama bir karakter. Çok da iyi sayılmaz. Edgar. Arkadaşlar Edgar'ı güçlüye koyacağız tabi. Gerçekten güçlü yani, atlaması falan. Emz. Arkadaşlar ortalama karakter diyelim. Eve.
Bu da ortalama karakter olsun. Bu da arkadaşlar bir ortalama karakteri hak ediyor. Frank. Arkadaşlar Frank'i güçlüye alırız. Hakikaten çok iş görüyor. Ultisiyle, onunla bununla şununla, aksesuarlarıyla, yıldız güçleriyle falan. Arkadaşlar Gale yani pek sevdiğim, yani severim de. Oğlum oyunda olmasa da olmaz, bir kötüye koyalım onu yani. Çok da güçlü bir karakter değil yani. Ulti sadece onu atıyor yani, o kadar, başka bir şey değil. Jin. Yani Jin vuruşuyla ortalama bir karakter. Kötüye attım yanlışlıkla. Griff. Çok da iyi bir karakter sayılmaz da yani. Ortalama diyelim. Hadi ayıp olmasın. Arkadaşlar bu karakter de ortalama bir karakter. Jackie. Bu da ortalama bir karakter. Karakter de arkadaşlar. Bu da ortalama. Jesse. Ortalama. Leon. Çok da iyi sayılmaz ama güçlü ama ortalama bir karakter. Lou. Lou da yani ortalama bir karakter. Max. Max. Max, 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 Max. Kalsın burada ortalama karakter ya da güçlü mü karakter alsak? Ya da ortalama onu hak ediyor. Dynamike. Arkadaşlar Dynamike gerçekten güçlü. Ama yıldız gücü, aksesuar falan filan olduğunda manyak bir şey oluyor. Manyak bir şey hak ediyor arkadaşlar. Mortis. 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 Harbiden oynayanlar için güçlü bir karakter. Mr. P. Arkadaşlar harbiden bu karakter güçlü. Vuruşlarıyla olsun, kaçamıyorsun ki bundan. Yani yukarı doğru kaçmaya çalışırsan yine de vuruyor sana. Hani güçlü hak ediyor. Nani. Nani tutturamayanlar da var. Ondan bir ortalama karakteri koyabiliriz. Nita. Ortalama. Bu karakter ortalama. Pam. Pam kötü bir karakter arkadaşlar. Ben sevmiyorum yani Pam'i. Yani pek de oynayanı yok diye biliyorum zaten. Ondan dolayı. Penny. Ortalama karakter. Piper. Piper arkadaşlar gerçekten güçlü bir karakter. Güçlüyü hak ediyor. Poco. Yani Poco ortalama bir karakter abi. Poco'nun yeri ayrı. Poco ortalama karakter. El Primo. El Primo arkadaşlar yani iyi ama güçlü ama Edgar kadar güçlü değildir. Can olarak güçlüdür. Yani ne bileyim güçlüdür ya. Rico. Arkadaşlar Rico cidden manyak bir şey. Bizi var ya şeyde öldürüyor. Neydi onun adı? Savaş topunu içimizden geçiyor. Ondan manyak bir şey hak ediyor tabi. Rosa. Rosa arkadaşlar oyunda olmasa da olmalı olur be. Kimse oynamıyor ki. Aa bu karakter. Arkadaşlar bu karakter harbi neydi lan bu? İsmini unuttum. Köpek ama. <laughs> Kötü arkadaşlar. Sandy. Ortalama karakter Shelly. Shelly arkadaşlar harbiden de manyak bir şey yani. Aksesuar olsun. Yıldız gücü olsun. Ha. Arkadaşlar bu. Yani bu karakter de arkadaşlar manyak bir şey hareketi hak ediyor. Harbiden manyak bir şey. Lan niye yukarı gidiyorsun? Evet arkadaşlar Mac yani güçlü karakter. Spike. Spike yani güçlü karakter. Evet güçlü karakter. Sprout kötü karakter arkadaşlar. Squeak. Ortalama. Bunun oynayanları çok iyi, güçlü. Surge. Surge ortalama ya, çok da güçlü değil. Tara. Tara arkadaşlar ortalama. Tick. Ortalama. Bu karakter kötü ya, ben hiç sevmiyorum bunu. Bu karakter ortalama. Bu da ortalama. Bu da ortalama. Bu da ortalama.
Bu da ortalama. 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 Ha, şimdi bu güçlü karakter. Evet. Bu ortalama. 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 Güçlü. Ortalama. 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 Yani güçlü ama ortalama yani. Ortalama. Ortalama. Kenji. Manyak bir şey arkadaşlar. Bunu oynayanlar harbiden manyak. Yani bu da güçlü, güçlü karakter. Bu da arkadaşlar güçlü. Ben gel güçlüye. Bu arkadaşlar, bu oyunda yok zaten. Oyun olmasa da olur. Bu güçlü karakter. Bu ortalama. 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 Ortalama, güçlü. Arkadaşlar liste böyle. Yani şöyle yapsak. Yani ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu liste hakkında? Yorumlarınızı paylaşın. Yani bu kadar diyeyim, böyle videolu. Daha fazla bu tarz videolar için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Konuşamadım lan. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.